Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oid Star. Bugün sizlerle West'te Silver iki seri maçında bir A P Illaoi oynayacağım. Karşımıza Cho'Gath var. Ee, Hortlak girmiş, ben de Hortlak girdim. Başlangıç olarak normalde Doran yüzüğü tercih ediliyor ama adamla sürekli trade gireceğimiz için e, musibetle başlayacağım. Ondan sonra Vadi Yaran'la devam edeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Sizin de zevk almanızı, eğlenmenizi çok çok isterim.
Thirty seconds until minions.
Şimdi Cho'Gath ee, biraz sıkıntı matchup. Illaoi versus Cho'Gath ama
They are kind and generous.
bir şeyler yapacağımıza inanıyorum bakalım.
Mine isn't one.
Ee, bizde Fiddlestick var. Karşıda Rengar var. Karşı takım bayağı iyi bu arada. Yani Miss Fortune güçlü, Diana güçlü. Rengar şu an iyi durumda. Cho'Gath'i bilmiyorum pek. Ama yani tanky hero her türlü şey olur. İyi gibidir.
We are not one soul. We are many.
Bakalım hayırlısı. Neyse, Vadi Yaran alacağım. Şu an West'iz. İtemler İngilizce. Tam hani ee, İngilizce isimlerini bilmiyorum. Direkt gidişat yolundan doğru gösteririm abi size. Şeylerden bahsetmeyeceğim. Skill'lerden zaten çoğu videoda bahsetmiştik.
Are kicking.
Sadece şunu bilin. Q'yu güçlendirdikçe pasifimiz daha fazla damage atıyor. Zaten şurada pasif yazıyor. Aleykümselam Merve, hoş geldin bro. Başlangıç olarak da Q başladım.
This is the first lesson.
Bu maç biraz safe de oynayabiliriz. Bilmiyorum üç level'e kadar. Ama üç level'e kadar safe oynamaya da biliriz. Hortlak girdim. Umarım işte hani A P çıktı, çıkacağımız için damage'de sıkıntı çekmeyiz. İlk defa deniyorum bu arada ee, Hortlak'la A P. Yani normalde yenilmez daha iyi gidiyor. Şöyle W açıdan bir tık adama vurayım. Aslında çok güzel hasar çıkardık he. Ve de Hortlak'ta da ekstra A P vuruyoruz ama şu an hiç A P itemimiz de yok. Gayet iyi olacak. Adama yani tahminimden daha fazla hasar çıkardım şu anda. Bir musibete bastım.
I am here to take.
Şöyle bir W atacağım adama yine. Hemen ah be, o E'yi tutturursak, tuttursaydık çok iyi olacaktı. Oğlum. Büyük kaçtı yalan. Chat.
Now!
Her neyse sıkıntı yok. Adam sürekli sol klik yapıyor. Sonra yani sağ şey sol klik demişim ya. Sağ ve sol yapıyor. Sağ ve sol yapıyor. Ona göre bir E atarız. Ama benim şuraya bir wardlamam lazım. Bak ya. Eğer orada şu minyona çarpmış olmasaydı ona e, yüzde yüz E tutmuştu. dokuz farmı var. Bizim on beş farmımız var. İyi iyi farmımız şu an iyi.
Sweetness of fruit and the joy battle.
E, Fiddle vadi şey kesiyor ama yengeci. Ben şuraya yine de bir ward atacağım, ne olur ne olmaz. Şu musibete tekrar basalım. Canımızı bir güçlendirelim abi. Şöyle bir E'yi çektim. Bu arada bizim E'miz e, Cho'Gath'in counter'ı gibi bir şey. E, E skill'inden şöyle bahsedeyim.
This is
Adamın canı ne kadar fazlaysa bizim E skill'inde vurduğumuz damage o kadar fazla abi. E, Cho'Gath da ultisiyle sürekli can toplayan ve e, canı artan bir karakter. O yüzden E skill'iyle çok iyi hasar çıkartacağımıza inanıyorum. Ama işte tek sıkıntı bizi susturduğu zaman eğer ölmezsek W attığımızda her türlü keseriz. Şöyle Q'sundan kaçtım. Ee, şu an West'in gümüşü, yani şu an olduğum elo zaten ee, bu hesapla fazla girmediğim için elo taze genelde yüksek ranklı adamlar geliyor. Yani hani e, gold tarzı adamlar geliyor. Yani bu West'in de gold'u, yani gold dördü T R'nin gold ikisi, gold biri, belki platina falan tekabül eder. Şşş. Allah'ım kör gibi attım E'yi aynı ya. Neyse şuna W, W vurduk. <clears throat> Zorlamayacağım bu arada. Bu minyonları alıp base atma, base atmam lazım. Takımın durumu şu an çok çok iyi. E, mid lane bir kill almış. Ama killer işte trash'te kalmış, o sıkıntı. <laughs> Alıyor ablamız İngilizce konuşuyor. Tabi. Ee, şimdilik Vadi Yaran'a nasıl gidiliyordu? Bir saniye. Şuradan ha şöyle yapalım. <laughs> Yani itemlerin isimlerini bilmiyorum. Rift, ha Rift Maker pardon. Aslında o bayağı bir şey hmm, bilindik, niye aklıma gelmediyse.
held
Şuraya direkt teleport attım abi.
peace.
Mutlak sömürüye çıkacağım önce. Ee, infilak D N A'yı de alabilirdim ama.
They will learn or they will die.
Tamam abi, ultimiz geldi. Şimdi adam ulti, e, adamın ultisi gelmeden direkt bir dive deney, deneyeceğim. E, ama şu minyonları pushlamam gerek.
Now,
Şöyle hemen adam da flashladı. Ölür mü dersiniz? Pet sizce? Bence o adam yaşar ya.
An enemy has been slain. They they don't
Şu an baitledim adamı, ölmesi lazım. Tamam öldü abi o. Çok iyi oynadık.
You have slain an enemy.
<laughs> El yanından çıktık ya. Artık nasıl bir psikolojim ol şeyse bilinçaltıma işlemiş ya. Cho'Gath'ın ölüşü o Elian'ın ölüşü gibi. Yani o, onun çıkardığı ses gibi daha doğrusu. Şöyle barikat parasını alıyorum. Sonra base atacağım. Rengar'ın nerede olduğunu görmedim. <clears throat> Gayet iyi durum deriz. Şu anda şu mutlak sömürüyü alacağım. İmplak D N A'ne paramız yetmiyor. Onun yerine ee, ayakkabı Merkür mü çıksak acaba? Bir bakalım karşıya. Yo, Merkür'e gerek yok. Ninja Tabisi çıkmamız daha iyi olur. Şöyle yapalım. Şöyle de bir tane trinket alayım abi. Cho'Gath S S. Eyvallah mermicim. <clears throat> Ultimize kırk üç saniye var. Ee, ultimiz gelene kadar pasif oynamak zorundayım. Ultim geldikten sonra Cho'Gath'ı muhtemelen yine keseceğimize inanıyorum. Adam dediğim gibi full bak can çıkıyor. Şu an bin dört yüz canı var. Ben E'yi hani çektiğim zaman adama ekstra daha fazla damage atacağım. Çünkü can kastı için. Mesela karşınızda Illaoi varken en azından öyle de can yerine mesela armor çıksanız o adam sizi e, yani Illaoi oynarken sizi kesmeniz daha zor olur. Ama bu adam şimdi can çıktığı için adama çok rahat E'den güzel damage atıyoruz ve adamın manası bit-, bitti şu anda. Onun minyon almasını engellemem lazım. Çünkü minyon aldıkça hem can ve hem manası doluyor. Ultimiz var. Flash'ım yok. O adamın da flash'ı yok. Okey, şöyle Q'yle hasar verebiliriz. Sıkıntı yok. Bizim işimize geliyor. Adam mana harcıyor. Hatta şöyle bir lane'i freezeleyebilirim.
You will be tested.
Yani karşıda bir kill sadece Rengar'da var. Onun dışında kill alan olmamış. Takım da gayet iyi durumda. Genelde yani YouTube'a video çektiğim hep takım kötü takım geliyor abi.
The vortex is all.
Şimdi altmış yedi C S'imiz var. Adamın otuz dört C S'i var. Bayağı bir minyon fark atmışız. Şuraya şey gelecek. Ben bunu E çeksem. Dener mi bir şeyler bana? Dener. Şöyle yaptığımız zaman ölür mü sizce? Ölmedi.
An ally has been slain.
Aga be. Çok yakındı aslında.
Unstoppable.
Ama şu an öldü. Anladım abi.
You have slain.
Yani orada bana dönmek yerine direkt base'e gitmiş olsaydı adam çok daha karlıydı yani. Kankam çekilişe nasıl katılıyorsun? Abone olarak katılıyorsun çekilişe. Bu arada yılbaşında oyuncu kulaklığı ya da oyuncu mouse'u çekilişimiz var. Tamam Bilal'cim, görüşürüz. Kendine iyi bak, iyi geceler. Ee, siz de Twitch'ten kanalıma abone olarak şey yapabilirsiniz. Ee, çekilişe katılabilirsiniz abi. Yılbaşı gecesinde çekeceğiz. <clears throat> Şimdi Vadi Yaranımız bitti. Mi? Bitmedi. Bir şey söyleyeyim. Vadi Yaranı ama bayağı bir pa- paraymış ya. Keşke birazcık daha dursaydık lane'de ya. Neyse.
Find
Devam abi. Sıkıntı yok. Şunu alalım. Ee, şuradan hemen size söyleyeceğim abi ne almamız gerektiğini. Şimdi şu itemi alıyoruz. İsmi ee, Türkçe ismini unuttum. Ha, Cosmic Drive. Cosmic sürüş gibi bir şey <laughs> ya da Cosmic sürücü. Diyor ki her böyle e, damage vurduğumuzda adama, yani skill skill'le, çünkü W ile çok rahat adama damage atabiliyoruz.
I am a learn.
Bize hareket hızı geliyor. Ve de Illaoi'nin hantallığını bir nebze olsun kırıyor abi. Yani çok iyi. Ee, şu an boş yerim yok. Ayakkabı gelecek. Trinket'i hemen sallamam lazım çalıya.
Good? Evil? Why should we care for such things? An enemy has been slain.
Tamam, bu maç direkt F F'ler belki ya on beşinci dakikada.
Slain.
En azından laning'ini görmüş olduk abi. Cho'Gath'e karşı nasıl oynamamız gerektiğini. Hani mümkün olduğunca anlatmaya çalışıyorum. Yine de kafanıza takılan veyahut da hani sadece bu matchup'la alakalı değil, herhangi bir matchup'la alakalı kafanıza takılan bir sorun olursa hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Yani e, bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım abi. Şimdi şurada benim pasifimin çıkmasını bekledim. Ama adam yine flashladı. Öldü mü? Yok. O ruhu kesemediğimiz için ölmedi. Çünkü adam e, can kasıyor ya. Yine de kesmemiz zorlaşıyor. Şöyle W denedim. Şöyle şunu denedim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Şöyle Q. Ölür mü sizce? Bence öldü. Ölmedin mi gerçekten? Tamam, şu an ölürsün.
Killing spree.
Okey, neyse, adama biraz bayağı bir zorladık ama yine de kill aldık.
Shut down.
Sıkıntı yok. <clears throat> Yani Merkür çıkmayacaktım bu arada. Ninja Tapisi alacağım.
Şu an bayağı iyi durumdayız. Adamın iki katı farm yapmışız. Hatta takımda bir Kai'Sa bizden iyi farm yapmış. Ee, normalde teleportumu harcamazdım. Hani sağa sola falan gitmek için kullanırdım da. Her lane çok iyi. Şu an hani sağa sola te teleport atmaya gerek yok. O yüzden teleportumu lane'e atacağım.
Men live, men die.
<clears throat>
Change is good.
Her neyse şu vadi yarını bitirmemiz lazım ya. En azından kozmik hızlandırıcı, evet. Kozmik hızlandırıcıydı. İngilizce'de niye driver diye geçmiş acaba? Şöyle bir kolamdan bir yudumlayayım.
This age,
Şimdi şuraya bir W denedim.
they run.
Adama yine dive deneyeceğim. Çünkü adamın flash'ı yok. Ee, ama şurada bir kol ve şurada bir kol çıktıktan sonra dive deneyeceğim. Hemen dive denemeyeceğim abi. Şöyle bir E atayım adama. Okey, sıkıntı yok. Damage atsın bize.
This is the first.
Ey, Rengar geliyor. Bu çok kötü oldu bu arada. Ama aldık mı burayı sizce? Cho'Gath'ın ultisi var. Abi susturduğu için W dönmedi orada ya. Hani eğer susturması erken bitmiş olsaydı Cho'Gath de ölüydü yani şu anda. Ki Diana da geliyormuş. Okey, anladım abi. <clears throat> Şimdi ee, Rift Maker'ı bitirmiş olsaydık yani Vadi Yaran'ı, orada çok daha kolay belki de kesebilecektik. Hani ben şu anda güçlüyüm diye farklı bir itemden direkt alt itemini almaya çalıştım. Ee, bu, bu item mi? Bu dediğim kozmik sürücü iteminden sonra çok güçleniyor abi alayı.
You down.
Yani deneyebilirsiniz siz de. <coughs> Genelde YouTube'da A P alayı ben pek görmedim ama belki atılmış da olabilir. Hani dikkat etmemiş de olabilirim. Onu tutarsan eğer belki yetişebilirim ya.
The sea is ripe for battle.
Ya yetiştik mi? Fiddle inşallah ölmezsin. Double buff alırsa sıkıntı olur. Neyse kaçtı abi. Zorlamaya gerek var mı? Bence gerek yok. Çünkü flash'ım yok. Adama yetişemem.
It is the storm that is life.
<laughs> üç versus bir girmeye başladı. Tabii Murat. Bizim işimize gelirdi de dediğim gibi sadece o Cho'Gath'in susturması, oyun başında da dediğim gibi susturması sıkıntı ya. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yok.
<clears throat> Bizim Fiddle Rift alıyor orada. Okey. Ee, top lane'den devam edeceğim. Hala daha takımın durumu çok iyi. Hani satmadı kimse. Şuraya bir ward atalım. <clears throat>
Chase what is desired.
Şimdi Cho'Gath gelirken şöyle ağzına bir E atmamız var gibi. Tamam. Bu şekilde bu şekilde hasar vere vere gideceğiz. Yani adam zaten şu an buz, buzdağın ateşi mi ne bir şey çıktı işte. İsmi değişti şu an. Eski buzdağın eldiveni.
An enemy has been slain.
Tamam, şu anda bak sadece adama E ve W atarak, E ve W atarak hani adamın çeyrek canı kaldı.
Team has destroyed a
Ondan sonra şimdi eğer üzerimize devam ederse bir E bir de ulti basacağım abi. Direkt adam ölür gibime geliyor. Deneyelim. Ha, G G. Yani gördünüz değil mi? Şu Vadi Yaran iteminden sonra karakter çok fazla güçleniyor. <clears throat>
team has destroyed a turret.
Red'i var mı ki acaba Rengar'ın? Bir bakalım. Yokmuş.
Be tested to grow.
Aynen, driver sürücü demekti.
Team has destroyed.
Pardon. <laughs> Bir an İngilizce terk. Ee, kuleyi alalım. Diana iki kill almış. Miss Fortune bir kill almış.
Bearded lady.
Tamam, iki bin yüz yetmiş beş gold'umuz var. Şunları da alacağım abi.
An enemy has been slain.
Hortlak bayağı güçlü bu arada. Yani genelde yenilmez giriyordu. Hani itemiyle beraber güzel gidiyordu. Bu sefer ee, şey deneyeceğim size diğer videoda. Hortlak'ta girip ee, normal full A D ya da full kritik ya da full zırh deşme tarzı bir şey, build kasmayı düşünüyorum. İstediğiniz build'i yorumlara yazabilirsiniz. Çıkmaya çalışırım.
Killing spree.
<clears throat> Şimdi iki bin üç yüz seksen gold'umuz var. Şuna hiç uğraşmayacağım abi. Stun'ımız olmadığı için zor keseceğiz onu. Hemen şuradan geliyoruz. Şunu da çıkıyoruz. Ee, üç yüz gold'umuz var. Ondan sonra uğursuz koruluk çıkacağız. Uğursuz koruluk muydu neydi?
Is allowing.
Ya da uğursuz bir şeydi işte, neyse. Böyle maskeli bir item var. <laughs> Ondan çıkacağız.
Has destroyed a turret.
Aslında teleport atasım var. Burada böyle... Ha, uğursuz koruma. Pardon. Eski map'e gitti. Uğursuz koruluk vardı ya. Ey, ey. Şimdi bot lane acaba teleport atsam. Orada iki vs bir deneyebilir miyiz ya? Ya da teleport atmaz, atmaya gerek yok. Direkt yürüyeyim ben abi. Flash'ımız da var. Bir flash'la beraber oynarız. R flash.
I break hearts.
Hep ismin şey oluyor.
Break.
Ee, karışıyor bu arada o itemin. Şimdi Thresh geliyor. Ama şuradan devam edeceğim ben.
Your actions will.
Nasıl olsa Thresh kapattı abi önünü. Çek oğlum.
I
Tamam, o adam bayağı... Oha, direkt tek yedi. <clears throat> Bizim Q'muz ne vurdu öyle ya? Çok garip ve saçma değil mi sizce de?
Rampage.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, Q'muz harbi çok fazla vuruyor. Ama işte Vadi Yaran'la beraber şey yaptığımız için bence o kadar fazla vurdu. Adamlar open finish verdi. Bitiririz muhtemelen.
Has destroyed a turret.
Ama işte bir dört vs bir, beş vs bir girseydim iyiydi ya.
Your team has destroyed an inhibitor.
<clears throat> Rengar var, Miss Fortune var. Çok güzel abi, ben orayı oynayacağım.
Because I desire.
Şimdi Miss Fortune'a bir E atıp E atmayı deneyeceğim. Çok güzel Morgana.
Rampage.
Helal oğlum. Ay, o E kötüydü. Neyse, base atıp teleportla gidelim abi. <laughs> Haritadan silindi adam.
Silence.
<clears throat>
Shit.
Ee, teleport atacağım. Biraz bir şey yapalım.
Unstoppable.
Uğursuz koruma da şeyden doğru gidiliyordu değil mi? Hmm. Bundan doğru gidiliyor mu? Uğursuz koruma nereden doğru gidiliyordu ya?
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Bir dakika abi dur. <laughs> Şey, itemin şeyini unuttum.
Your team has destroyed a turret.
Ha, şuradan direkt şöyle yapalım. Can alayım. Ee, şuraya direkt teleport atıyorum.
Ha, gerek yok be Batu. <clears throat> Base'de çok oyalandık ama yani takımın durumu falan çok iyi şu anda. Zaten maç bitti bitecek. Cho'Gath var, Nami var karşımızda. Ee, diğerleri nerede?
Many.
Hı, geliyorlar abi, çok iyi. Bir deneyeceğim. Muhtemelen ölebilirim. Şurada bir pasifin çıkmasını bekliyorum. Şurada oynarız. Rengar neden ulti bastı da bize atlamadı? Şimdi pasifim yok. Bir tane pasif çıkarmam lazım şuraya.
There is joy in food and fighting.
Tamam, Miss Fortune geldi. Şöyle E'yi çektim. Ah neyse. Olmadı be. <clears throat> İşte ee, A P çıktığımız için bir tık tanklığımız gidiyor. Eğer mesela ben şu anda tank e, itemi build'e gitmiş ol-, olmuş olsaydım adamları çok rahat kesmiştik de sıkıntı değil. Biraz böyle eğlenelim. Size en azından A P'sini de göstereyim abi. Hani uğursuz korumadan sonra belki yine deneyebiliriz ama o zamana kadar maç biter. Yani bizimkiler baron da aldı. Ki üzerime baktığım zaman Ignite yememişim. Nami R'si yedim. Ee, Cho'Gath R'si yemişim. Ha anladım. Cho'Gath R'si yediğim için belki de o kadar hasar yedim de öldüm.
My God is not
Maç sonu zaten bir hasara bakarız ne kadar hasar vurmuşum. <laughs> Geliyorum abi oraya. <clears throat>
There are kind and gentle gods.
Çok iyi Thresh. Tam var ya son pikten tuttu. yirmi sekiz K mı? Bence yirmi sekiz K'dan fazladır ya. Gerçi maç yirmi üç dakika. Yani yirmi sekiz K falan olabilir. Okey. Neyse maç bitti sayılır.
We are not one soul. We are many.
G G abi. <clears throat> Ay hepimiz benzedik. <laughs> Neyse. Bakıyoruz abi. Eyvallah Umut abi, hoş geldin.
Gümüş bir mi oldun? İyi. İyi abi, güzel baya. Hmm, kime honar atsak? Morgana'ya atalım ya. Morgana güzel oynuyor. Toplu intihar ettik ya. Ben de Silver bir olmuşum bu arada. Ee, Umut abi yok, şu anda YouTube'daydım. Bir video çekmiştik de bir. Ee, A P alıyor yapmıştık. Şöyle bir yayın linkini atalım. Bakalım ne kadar hasar vurmuşuz. on dokuz K vurmuşuz. Bayağı az vurmuşuz bu arada. Neyse. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi istediğiniz bu build'i yorumlara yazabilirsiniz. Çıkmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.